Merhabalar YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Günaydın. Oldukça soğuk bir gündeyiz. Dışarıda birazcık işlerim vardı. Öncesinde eve girmeden önce bir yayın yapalım dedim. Dün akşam Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın TRT'de yaptığı açıklamalarla gece saatlerinde 14.05'e kadar çıktı dolar. Bugün 13.50'li 13.44'lü seviyelerde. Burada şöyle bir şey var. İki tane durum var. Evet, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaşatmaya çalıştığı, yaratmaya çalıştığı faizsiz bir durum ya da faizin düşük olmasının pek karşılanabilir bir hali yok Türkiye ekonomisinde. Ama aynı zamanda şu anda borsa genelinde yabancılar mesela diyelim ki 1 milyon dolarları var ve geliyorlar, hisseler ucuz olduğu için hisselerini alıyorlar. 11.80'den aldılar diyelim. Yapılanı bu. Doldur boşalt oluyor ya, bir anda mesela 13.20'den ondan sonra 12.10'a iniyor. Ondan sonrasında bir anda artıyor falan. Bunların nedeni bu. Geliyorlar diyelim ki işte 1 milyon dolarlık bir <clears throat> şeyi alıyorlar, hisseleri var. Gidiyorlar hisseyi alıyorlar ve %4 oranında o hissede artış var diyelim. Çünkü sonuçta pek çok yabancı bunu yapıyor. Diğer taraftan ne oluyor? Bir anda hisse artınca satıyor ve bir anda bir gün içerisinde 1 milyonu 1 milyon 200 bin dolar bile olabiliyor. Eğer ki düşük bizim hisselerimiz Türk lirası olduğu için ve onların dolarına göre çok düşük olduğu için mesela diyelim ki 1 milyon dolarla 1 milyon hisse alabildi diyelim. Çünkü hisse başına işte belli bir meblağ. %4 oranında arttığında sizin elinizde 1 milyon hisse varsa ve daha sonra bir bakıyorsunuz dolar da artıyor. Çünkü bu kripto parada da yapılıyor. Bu ciddi anlamda hareketlilikte de yapılıyor. Çünkü mesela Tether endeksli olduğunda da sizin ülkenizde eğer dolar böyle sert bir şekilde artıyorsa eninde sonunda sizin Tether karşılığınız da artıyor. Oradan TL'ye gidebiliyor gibi gibi şeyler. Yabancılar çok fazla bunu yapmaya başladı ve yapmaya da devam edeceklermiş gibi gözüküyor. Çünkü şu anda baktığınız zaman doların önünü kesebilecek herhangi bir etki yok ve 16 Aralık'ta da faiz indirimi bağıra bağıra geliyor. 14, 15, 16'nın birbirine çok bağlı olduklarını söyledim. Ama şu anda 13.44'te çünkü piyasalar açıldığı zaman piyasa birazcık daha hareketleniyor. Daha fazla insan oluyor. Gece yarısında olan işlerde çok fazla bir şey ifade etmiyor. Çünkü sonuçta siz zaten o anda dolarınızı alıp sattığınızda satış makasını yiyorsunuz gibi gibi şeyler var. Ama şu andaki gidişata genel bakıldığında yabancılar borsa üzerinden alımlarını arttıracaklar gibi gözüküyor. Şubat 2021'de 7 liraydı dolar. Şu anda Aralık 2021'de 14 liralık bir dolarla karşı karşıya. %100'lük bir artış var. Aramalı ham madde konularını zaten konuşacağız. Bugün 1 Aralık İstanbul enflasyonu gelecek ve bu da bize Cuma günü gelecek olan enflasyon rakamlarını konuşacak. Şu anda iyi bir şey söylemek veya çok çok kötü demek için erken. Sonuçta zaten herkes yaşıyor ve görüyor.
Enflasyon TÜİK'in açıkladığından çok daha fazla ama aynı zamanda bir enflasyon sorunu sadece bizde değil, biz sadece bu kırılgan ortama daha da kırılgan girdik. Öyle bir durum var. Yoksa enflasyon İngiltere'de de enflasyon var, Almanya'da da var ve Amerika'da artık kabul etti. Amerika'nın enflasyonu kabul etmesi, Powell'ın kabul etmesi ve 4 yıl daha burada olacak olması faiz arttırımlarına devam edileceğinin, faiz arttırımlarına beklentilerden daha önce devam edileceğinin ve diyorlar ki dananın kuyruğu bir şekilde kopsun. Sonuçta Amerika kendini ciddi anlamda kurtardı. Bir şey beklemesine gerek yok. Tek beklediği şey Omikron, yani yeni varyant. Bu varyant da pek fazla Amerika'yı etkileyecekmiş gibi gözükmüyor. Maksimum 1-2 ayda zaten bunlar Mart 2022'de faizleri arttıracaklar. Dediğim gibi eğer ki bir problem olmazsa, yani Türkiye altını dolduracak bir hikaye bulmazsa inanın 14, 15, 16 falan seri bir şekilde gelecek. Bunun artmasını hiçbirimiz istemeyiz. Faizlerin artmasını hiçbirimiz istemeyiz ama şu anda çok ciddi bir ekonomik problemle karşı karşıyayız. Umuyorum ki iyi şekillerde çıkılır ama 14, 15, 16 TL'nin birbirine bağlı olduğunu ve sert bir şekilde buraları test edebileceğini görelim. Dolar biraz kinci bir yapıya sahiptir. Çıktığı yeri mutlaka tekrar görmek ister. Durum böyle. Gram altın dolardaki artıştan dolayı gram altın biraz baskı altında oldu. Onstan dolayı ama yine de hareketli. Dolar şu anda biraz zayıfladığı için altında hareketlilikler var ama altın dediğim gibi 1750-1820 bandında gidip gelecek. Bana göre aralığın sonlarına doğru hareketlilik başlayacak. Aynı şekilde şu anda altcoin rallisi başladı. December dememin nedeni DeFi ve altcoin'lerde hareketlilikler olacak. Dün birkaç tanesini söylemiştim. COTI, Compound, Aave, Uni, Matic, bunlarda çok yeni haberler görülecek. AVAX ve Solana 10x 15x yaptılar. O nedenle onlara biraz ara vermek lazım. Onlara bakmalıyız. Ethereum her şeyin başını çekiyor. Ethereum kendini toparlamak üzere. Ethereum çok güzel bir ralliye çıkmak üzere. 5200 dolarla 5500 dolar arasında bir beklentim var. Aynı zamanda bir ufak parantez daha. Biden'ın Omikron'la ilgili pozitif haberler vermesi. Bu arada Alice de bullish, unutmayayım. Şey olması, Biden'ın Omikron'la ilgili pozitif konuşması, yani çok tedirginlik yaratmayacak konuşması, Powell'ın enflasyonu kabul etmesi, kendini faiz arttırımına karşı korumak isteyen yatırımcının kriptoya yönelmesine neden olacak. 4 trilyon dolarlık bir kripto pazarı oluşursa şaşırmayın diyorum. Bu da burada dursun. Gün içerisinde yeni yayın açılacak. Gün içerisinde sizlere hareketliliklerden bahsedeceğim. Bitcoin 57 bin doların üzerinde olduğu sürece ki olacakmış gibi gözüküyor. Enflasyonun kabulü pozitife çekecek. 60 bin dolarlara illa gitmesine gerek yok. İlla ki bir şey olmasın. Solana 300 dolar hedefi hala geçerli mi? Evet geçerli ama dediğim gibi bu kadar çok X almış coinlerdense daha böyle sıkışmış coinleri almak biraz daha mantıklı gibi gözüküyor.
Koti, mesela Mana ve Sand de aslında çok güzel X'ler verdiler. Ama Metaverse'ün artmasıyla beraber daha da artacak. Şöyle söyleyeyim, Midas'ın kulaklarında çok güzel bir Metaverse podcast'i yaptık. Lütfen onu izleyin. Panik olabilirsiniz. Yani şu anda benim size sakin olun desem de yaşananları görüyorsunuz. Ama dediğim gibi hareketli ama eğer DeFi ve Metaverse ve NFT coinleri üzerinden hareketlenirseniz bereketli bir hafta olabilir diyorum. Aralık ayı güzel başladı. Aralık ayı enflasyon ve klasik konularda sert gelirken bizim konumuzda kripto konusunda iyi gelebilir diyorum. Görüşmek üzere. Yorum yapmayı, abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın ki daha fazla insana erişelim. Sabah yayınından bu kadar. Öğleden sonra görüşeceğiz.